İnsanın onlar olmadan uzun süre hayatta kalamayacağı çok çeşitli besin maddelerine ihtiyacı vardır. Bunların arasında vitaminler ve temel amino asitler bulunmaktadır. Örneğin sağlıklı bir bağışıklık sisteminin kurulması için ve aynı zamanda kas hücreleri ve sıkı bir bağ dokusu için de önemlidir. Vücudumuz bazı amino asitleri diğer besinlerden üretebiliyor ve normal yaşam şartları altında ek besin olarak ihtiyaç duymuyor. Bunların arasında bu sebeple yarı temel amino asitler olarak adlandırılan L-arginin bulunmakta. Evet, özellikle yoğun kas gerilmelerinde ve streste L-arginin ihtiyacı büyük bir oranda yükselmektedir. Vücut ürettiğinden fazlasına ihtiyaç duymakta ve üretim bunu karşılayamamaktadır. Bu da hızla bir yorulmaya yol açar ve antrenmanlar veya yarışmalar arasındaki jenerasyon aşamalarının süresini uzatır. L-arginin için uzun süredir ilave doğal kaynaklar arayanlar sadece profesyonel sporcular değildi. Normal gıda maddelerimizde L-arginin arayışına girdiğimizde bunu özellikle protein bakımından zengin fındıklarda veya deniz ürünlerinde buluruz. Burada gıda maddelerindeki arginin içeriğinin bir listesini görüyoruz. Buradaki veriler 100 gram gıda maddesinde var olan arginin miktarını miligram olarak gösteriyor. Fındıkların yanında burada çok sevilen bazı deniz ürünlerini de görüyoruz. Balık ve özellikle midyeden bahsederken bunların onarıcı güçler veren yüksek kaliteli protein kaynakları olduğundan bahsedilir. Özellikle erkeklerde. Metabolizmadaki benzersiz rol sayesinde arginin gerçek bir güç molekülüdür. 4 azot grubuna sahip olan tek amino asittir ve bu sebeple sporcuların gelişim aşamasındaki azot dengesi açısından çok önemlidir. Ancak arginin maddesini sadece besinlerden almak isteyen sporcu Büyük bir sorunla karşılaşır. Çünkü bu besinler arginin bakımından zengin proteinlerin yanında büyük miktarda kalori içerir. Bu kaloriler sadece kasların gelişimine değil göbek ve kalçaların gelişiminde etkiler. Sporcu örneğin 5 gram yani 5000 miligram arginin almak isterse yaklaşık bir poşet fındık yemesi gerekir ki bu da 1000 kalori demektir. Veya yarım kilo yulaf ezmesi. Hem de antrenmandan yarım saat önce bu mümkün değil. Çünkü dolu bir mideyle iyi bir antrenman yapılamaz. Forever Living Products, doğal maddelere dayanan kaliteli ürünler konusunda 30 yılı aşkın bir süredir uluslararası pazar lideridir. 200 üzerinde ürün geliştirdikten sonra aile şirketi tüm bilgi ve becerisini Argi Plus için kullandı. Antrenman öncesinde ihtiyacınızın tamamını karşılayabilmeniz için Argi Plus size tam 5000 mg arginin sunuyor. Üstelik sadece 40 kalori ile birlikte. Bu mükemmel bir çözümdür. Bu sebeple bu diyet gıdası piyasaya çıktığı ilk günde Almanya'nın çekişmeli arginin piyasasında 3. sıraya yükselmiştir ve inanılmaz büyüme rakamlarına sahiptir. Arginin tatlandırıcısı ksilitoldür. Doğal şeker kaynağı olarak ksilitol sadece 40 kalori içermektedir. Dişlere zarar vermez ve diabetikler için sorun teşkil etmez. Bunun nedeni sadece büyük miktarda serbest arginin amino asidi değildir. Arginin kullanımı için hazırlanmış olan mikro besinlerin akıllıca karışımıdır. Bunların arasında önemli C ve B vitaminleri ve sağlıklı kemikler için gerekli güneş vitamini D3 bulunmaktadır. Bunlar piyasadaki hemen hemen tüm arginin ürünlerinde eksiktir.